Alo.
Buyurun Kahraman Bey.
Aziz Bey merhaba. Bir gelişme var mı?
Emniyetteki bağlantımla irtibata geçtim. Bu denize uçan arabayı ihbar eden numaraya ulaşmaya çalışıyorum. Tabii şimdi resmi kanaldan istesek prosedür uzar, zaman kaybederiz. O yüzden ben el altından çözmeye çalışıyorum.
Peki ihtimal nedir? Bir şeye ulaşabilecek misiniz? Yani yardım edecekler mi?
İyi dostlarım var. Yasalara aykırı bir şey yapmadığım için bana yardım ederler, merak etmeyin. Yakında çözüme ulaşırız.
Peki. Teşekkür ederim.
Sana bir kez daha helal olsun be Kahraman. Yerinde kim olsa çoktan vazgeçmişti. Helal olsun sana.
Düşünsene be dede. Ansızın biri geliyor. Bütün hayatını değiştiriyor. Hayatında ilk kez yüreğinin sesini duymaya başlıyorsun. Sana bir evlat veriyor. Bulutların üzerine çıkıyorsun. Sonra birden düşmeye başlıyorsun. Bam diye betona çarpıyorsun. Bunu kabullenmem çok zor. Vazgeçmem çok zor dede. Orman muhafaza ekiplerine, civardaki köylere birilerini yollayalım. Kapı kapı dolaşsınlar, herkese konuşsunlar. Ne bileyim belki bir görgü şahitine falan rastlarlar.
İyi fikir. Ben civarda ne kadar köy varsa gezerim kardeşim.
Aziz Bey'e de bir soralım. Belki düşündüğü bir şey vardır.
Anlıyorum, çok teşekkür ederim, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Emniyetten haber geldi. Yani ihbar eden numaraya ulaştık. Hatta telefon şirketinden kimin adına kayıtlı olduğunu da öğrenmişler.
Kimmiş?
Numarayı Erzurum'dan almışlar. Bir kadının adına kayıtlıymış.
Allah kahretsin.
Bu İbrahim Pisli'nin taktiği.
Böyle kirli işlere bulaşmış kişiler birçok hat kullanır. Hiçbiri de kendi adına kayıtlı değildir. Sık sık hat değiştirirler.
Peki bu ihbarı yapan da İbrahim olmasın?
Oysa niye Elif'i aradığı hattın dışında başka bir hatla aradı? Adam zaten ben öldürdüm diyor. İhbar etmiş olsaydı onu da anlatırdı.
Peki. Tamam, elimizde bir isim yok. Ama bir numara var. Ve biz bu numaranın emniyeti aradığı andaki lokasyonunu bulabiliriz. Öyle değil mi?
Evet. Tabii bir de o civara emniyetin yerleştirdiği kameralar var. Oradan da ihbar eden kişiyi bulabiliriz değil mi Aziz Bey?
Evet Celal Bey. Bu durumda ben hemen telefon şirketiyle irtibata geçmeliyim.
Bu numaradan bir şey çıkacak.
İzninizle. Ben işime dönmeliyim.
Hayırlısıyla bu sınavı da atlatacağız inşallah kardeşim. Dua edelim ki güzel haberler gelsin.
Celal, bedeli ne olursa olsun, ne şekilde olursa olsun Elif'i bulacağım. Onu bulacağım. Tamam Nilgün. Ben Canan'la konuşurum. O bana raporları getirir. Ben bugün de gelemeyeceğim şirkete. Biraz oğlumla ilgilenmem lazım. Sen şu reklamcıları da ararsın, tamam mı? Efendim Aziz Bey.
Kahraman Bey, kameralar tespit edildi.
Kaç kamera varmış?
3 tane var civarda. Mutlaka birinden geçmiş olmalı.
Kamera kayıtlarını almamız lazım.
Ben gereken kişilerle konuştum, merak etmeyin. O görüntüleri alacağız. Hepsini baştan sona izleyeceğiz.
Tamam, bu iyi. Ben Celal'e geçiyorum. Siz de oraya gelirsiniz, orada görüşürüz.
Yemeyeceğim. Biliyorum bu sefer olmadı. Ama bir yolunu bulacağım. Kahramana haber yollayacağım. Sen ister yardım et ister etme.
Ben senin yerinde olsam sadece sağlığımı düşünürüm Elif. Önce iyileşmeye çalışırım.
Niye anlamıyorsun? Ben oğlumla kahraman olmadan iyileşemem. Onlar da bensiz olamazlar. Kahraman kim bilir ne kadar perişandır. Ama ne olursa olsun ona haber yollayacağım. Bulacak beni, bak göreceksin.
Herkes sizin öldüğünüzü düşünüyor. Maksut Bey söyledi. Mevlidini bile yapmışlar.
Yalan söylüyordur, hala anlamadın mı? Kahraman benden vazgeçmez. Olmaz öyle şey. Ben de ondan vazgeçmem. Asla. Vazgeçmem ondan.
İçim yanıyor dede. Onu nasıl özledim bir bilsen. Gülüşünü, bakışını, saçlarını savurup göğsüme yatışını, kahraman deyişini.
Onsuz zaman geçmiyor. Her saniye bir asır gibi.
Ne diyeyim ki kardeşim? Ne diyeyim de teselli edeyim seni?
Bunun tesellisi yok. Yok. Kim bilir nerede? Ne halde? Ben burada böyle paramparça olmuşken o kim bilir ne halde? Belki de beni bekliyordur. Belki de bana ihtiyacı vardır. Belki de tek ümidi benim. Of. Of.
Aşk. Meğer buymuş. Sesini duyduğunda içini bir alevin sarması. Gözleri gözlerine değdiğinde güvende hissetmek. Elleri ellerine değdiğinde dünyaları ona vermek istemek. Aşk. Aşk benim için kahraman demekmiş. Onu o sonbahar günü düğünde gördüğümde sevdim ben. Kalbim yerinden fırlayacaktı sanki. Elini tuttum halay çekerken. Tamamlandım. Sanki yüreğimin sesini duydum. Meğer o an kaderimin yazıldığı günmüş. Anladım ki kahraman olmazsa ben olmam. Ama kaçmalıyım bu duygudan. Çünkü kahraman bana haram. O sonbahardaki Hatay düğününden cebime bir aşkı aldım, bir de korkuyu. Birbirlerinden hiç ayrılmadılar. Çok seviyorum kahraman. O kadar ki bir gün kader bizden yüz çevirirse sevgim kadar büyük olacak acım. Derin denize atılan minik bir taş gibi yok olur giderse aşkım, o denizde ben de boğulurum. Allah'ım bana bunu gösterme.